Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün Star Wars Legosu yapacağız. Daha önce bir kere annemle yaptığımız 18 yaş var. Bu 700 parçalıymış. Bu da 18 yaş. Hadi size bir şey göstereceğim. Dövmeyi görüyor musunuz dövmeyi? O zaman Lego'muza başlayalım. Evet arkadaşlar, 6 paket var ve bundan 2 katalog çıktı. Acaba içine bakabilir miyim anne? Bak, bunda Wars'ı yapıyormuş. Bunda galiba Star'ı yapıyor. Bakalım. Evet, bunda da Star'ı yapıyormuş. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi Star'a başlıyoruz. Birinci paketi döktük. Ben Star'ı, annem Wars'ı yapacak. Challenge gibi bir şey işte. Bakalım kim önce bitirecek. Anne, benden bu çıktı. Senden çıktı mı? O da bizim farkımız işte. Okul açıldığında nasıl çekeceğim video onu bilmiyorum. Ben geçiyorum bilgisayarın başında Supraland <laughs> oynuyorum. Ben Crash'im var, Supraland Six Inches Under'ım var. Hepsini geçtim. Sadece Supraland'ı geçemedim. Onları da o kısımda oynarken siz bakarsınız, bana yorumlarda yazarsınız. Abi şöyle geçiliyor, böyle geçiliyor diye. Yine rüzgarla mücadele halindeyim. Parçaları tam sert takmak için. Evet, bunu bana anneannem aldı. Yani oyacım. Ben ona oyacım diyorum. Şurada da fotoğrafı falan çıkacak. Tam şurada bir yerde. Oyacımın yani anneannem. Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Şurada yapsam. Hani ilk videoda hiç edit bilmiyordum. Sonrasında öğrendi, bir sürü editler yapmaya başladı. Videoları kesmeye başladı böyle kat kat kat. Böyle içinden geçiyordum ya, böyle içinden uçmuştum. İşte Supraland Crash'te. Şimdi bir tane palyaço var. Ben ondan alıyorum görevleri. Mesela diyor ki o arka bahçedeki çatıda yakabileceğim yer var diyor. Hemen yakıyorum. Burada alıyorum. Adam geliyor. Sonra gidiyor. Polis onu yakalıyor. Sonra gidiyor hapsediyor. O sırada kapı açık kalıyor. Ben kapıyı çalmaya gitmiştim hatırlıyorsan. O sırada kapı açıktı tabii. Sokmuş ya içeriye. Nasıl ışınlandıysa tam peşlerinden gitti. Gitmiş adamı ışınlamış neredeyse. Sonra gelmiş kendisi. Bu neden 18 yaşı anlamadım. Marvel bence daha zordu. Yani onun shorts'u var. Anne şuraya videoyu koyar mısın bittikten sonra bu video? Yapması daha zordu tabii. Sürekli bozulup duruyordu. 12 yaştı bir de o ya. İkinci poşete geçiyoruz. At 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 at. Bak.
Video bitsin, o az önce söylediğim palyaçodan görevimi alacağım. Zıpla ben de sana bir ipucu vereyim diyecek. Zıplayacağım, yine ipucusunu verecek. Ben ne olduğunu bilmiyorum. Oynayacağım, haberlerde görmüş. 9 yaşında bir çocuğu bir tane adam kaçırmış. Çocuk bağırmaya başlayınca ağzını kapatıp yerden sürüklemiş. Yani tutuyormuş böyle. Ondan sonra dükkan sahibi ona koşmuş. O sırada çocuğu böyle bir itmiş yakasından tutup ağzı burnu kırılmış. Sonra dükkan sahibi şaşırmış. Adama mı koşsun, çocuğa mı koşsun? Çocuğu ilk önce bir yerden kaldırmış. Sonra peşine mi koşmuş, orasını göstermedi. Anlamamız gereken tek başına dışarıda dolaşmamak. Son paket. 3, 2, 1 gelsin. Hadi bakalım. Like'ları bastırın. 5000 like istiyorum. Abone sayısına bakıyorum. Çok yavaş artıyor. Ben bir short izledim. Adam Star Wars Legosu'nun aynısını alıyor. Yanlışlıkla sadece varsını yapıyor. Onu çöpe atıyor. Yedek katalog zannedip. Bir bakıyor. Meğersem çöpe attığı katalog Star'ınmış. Çöpten alayım derken karısı çöpe atmış çöpü. Normal çöpe atmış. Aşağıdaki. Adam ineyim derken çöp kamyoneti gelmiş. Götürmüş çöpü. Sonra adam çöplüklere gitmiş. Bir gün aramış. İki gün aramış. Üçüncü günde bulduğunda nasıl çıkacağını unutmuş. Bir gün daha geçmiş. Çıkışı bulmuş. Tam çıktığında kataloğu yine düşürmüş. Onu yine almış, yine düşürmüş. Yine alıyor, yine düşürüyor. Yolda düşüre düşüre gitmiş. Halbuki bilmiyor ki evinden orası ta kaldırım böyle. Kaldırımdan kaldırıma yürüyor. Düşüyor alıyor, düşüyor alıyor, düşüyor alıyor. Anladın? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmek üzereyiz. Şimdi size şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi T'nin üstünü kapattığımda varsa beraber takacağız Star'a. Varsa şurada duruyor, serisini görüyorsunuzdur. Şimdi T'nin üstünü takıp Star'ımız da bitti. Kader anı. Takıyorum. Tak dur. Bu kadar uzun bir Lego'yu yaptığımız için tabii siz 5 dakika falan izleyeceksiniz. 5 dakika mı? Yok, 5 dakika değil. Daha uzun. Tamam, 5 dakika izleyeceksiniz. Biz 1 saat yaptık değil mi? 1 saat uğraştık. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Bay bay.